5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Stop ettim. Basayım bakayım çalışıyor mu? Yok, akü bitik.
Akümüz bitik.
İtelim.
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Güler mi?
Bu araba öyle kolay toplanmaz. Çek çek.
Gökhan Usta da bir türkü dostu. Eski hali ve yeni hali. Eski hali
Askerleri çekmem lazım.
sökülecek ve yapılacak. Burada bir kaçak var. Aha. Eller bile kokusunu getirmez. Razıyım görüp de canım vermeye. Gökhan abi biter mi bu işler?
Bitireceğiz abi. Allah'ın izniyle finale yaklaşıyoruz.
Şarkıları fısıldayan adam burada.
Arabaya fısıldıyor.
Biraz da Noçbey'e, Zühtü'ye fısıldıyor.
Ben sana yandım Zühtü.
Hoş geldin Gökhan abi.
Hoş bulduk canım.
Sen çay içmeye geldin galiba ama.
Şey, Rize'den geliyor.
Ne oldu usta, ne gördün? Onu nasıl yaptık biliyor musun?
Nasıl yaptınız? Şey ısıttınız, bastınız değil mi?
Hayır.
Hayır. Isıttım.
He, ısıttık tek tek böyle.
Tek tek tek. Ama nasıl olmuş?
Dedim şuraya bir santim yukarıya aşağıya ayarlayalım.
1, 2, 3, 4.
Bilgisayar gibi yaptık.
Bu senin araba mı?
Benim araba evet.
Olmuş mu Enes?
Çok güzel.
Çok güzel.
Altında var mı bir şey ya?
Lan
Kolon molon.
Airbag var orada.
Yok yok, kolon falan.
<laughs> Var var, kolon var.
ben yaparım da güzel olmaz mı?
Lazerle yaptık onu usta.
<laughs> Çok güzel vallahi. Helal olsun.
Ya Türkiye'de tek daha kimse yapmamış bunlar.
Bu tep çalışacak mı?
Teyip çalışıyor.
Teyip çalışıyor zaten.
Vallahi.
Evet.
Hepsi orijinal değil mi?
Her şey orijinal.
Enes.
Hı.
Burası İstanbul vakum kapağı. Boru değil burası bak.
Sen bizi civata mı sandın usta?
Vallahi boru mu sandın sen?
Ya estağfurullah. Güzel ya. Vallahi güzel.
Kayıt.
Herkese merhabalar. İstanbul Vakum Kaplamadayız. Zühtü'yü yapıyoruz. Kardeşim Ozan Tanış, Tanış Müziğin sahibi aynı zamanda Can kardeşim oluyor. Bendeniz şarkılara fısıldayan adam.
Eyvallah usta.
Hayranlarıma selamlar. Yeni yapımcıma selamlar. Eski ama yeni. Biz şimdi sizlere güzel bir Ferdi Tayfur eseri diyelim.
Güzel bir şarkı.
Başlayalım. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile.
Orayı çekin, orayı çekin.
Hocam 24 kamera yaklaştır. Yaklaştır, evet.
Yaş 24.
Hocamız 24'e giriyor. Üfle hocam. Bir dilek tut, tükürme lan.
Arabam inşallah biter.
Adam en büyük derdi o ya.
Çok teşekkürler. Enver Usta pertin çıktı ama.
Evet. Unuttum vallahi, neydi ne oldu bilmiyorum.
Benim işime sindi Enver. Eline sağlık.
Eyvallah abi. Benim de işim sindi vallahi bak. Çiçek gibi oldu.
Evet. Karbüratörcü İsrafil Usta'dayız. Yeniden, tekrardan 3 sene sonra.
Merhaba.
Akustik klip çekilir.
Çekeriz. Şarkı da çekeriz. Araba da toplarız. Fitil de yapıştırırız. İtirayla fitil yapıştırır.
Sen repliğin var ya senin.
Evet.
Bir söylesene onu.
Bir dakika, yok. Söylemeyeyim şimdi.
Söyle söyle, bir video alacağım. Video alacağım.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Vay arkadaş ya.
İbo benim canım ya. Usta yardım edin yoksa bakalım biliyorum. Oo, bak yine hemen tehdit ediyor.
Sağ ol, sen de kendine iyi bak.